Selam arkadaşlar. Bugün Şubat ayında okuyacağım kitaplardan bahsedeceğim. Yine her zamanki gibi 5 tane kitap belirledim. Bu kitapların 2 tanesi de 2024 okuma planımda olan kitaplardan oluşuyor. Zaten biliyorsunuz 2024 okuma planımda toplamda 20 tane kitap var. Okuyabileceğim kadar seçmeye çalıştım. Her ay 2 tane, 3 tane şeklinde bitirmeyi planlıyorum okuma planımı. Hemen başlayalım. İlk olarak yine 2024 okuma planımda paylaştığım kitaplardan bir tanesi Sözler Tükendiğinde kitap en iyi kurgu ödülü kazanmış.
Bu kitabı.
Gerçekten de hem kimsede görmediğim bir kitap hem de böyle konusu çok hoşuma gittiği için almak istemiştim. Yeni aldım zaten bu kitabı, alışverişlerimde görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Çok güzel bir konusu var. Ben bu tarz konular okumayı çok seviyorum gerçekten de. Çok kısa buradan okuyayım size de. Hayatınızı özetleyecek 5 kişi seçmeniz gerekse kimleri seçerdiniz? Her birine kadeh kaldıracak olsanız onlara ne söylerdiniz? Ve sözler tükendiğinde kendinizle ilgili neleri fark ederdiniz? 84 yaşındaki Moric, İrlanda'da küçük bir kasabadaki büyük bir otelin barında oturuyor. Her zamanki gibi tek başına ama bu gece başka. Kendinize bir sandalye çekin ve kadehinizi hazırlayın. Çünkü o sonunda hikayesini anlatmaya hazır demiş.
Gerçekten
Gerçekten çok merak ediyorum. Hani böyle belirli bir yaşa gelmiş insanların kitaplarda böyle öğütler vermesi ya da böyle hayatlarını anlatması benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Böyle zaten Fournier'in kitaplarını da ben o yüzden çok seviyorum. Genel olarak bana bir şeyler katan kitaplardan oluşuyor bu kitaplar. O yüzden bu kitabı da çok severek, çok beğenerek okuyacağımı düşünüyorum. İlk kitabım buydu. Bir diğer kitabım Tarık Tufan'dan yine bir kitap okumak istedim. Ayrı kalamıyorum biliyorsunuz ki. Kaybolan kitabını seçmek istedim. Yine 2024'te okuma planımda bu kitap vardı. Yazarın bende birçok kitabı var artık. Sürekli almaya çalışıyorum indirim gördükçe. 2-3 tane kitabını okuyup genelde hepsini beğeniyorum. Bu kitap da böyle uzun, ilk defa böyle uzun bir romanını okuyacağım. Diğerleri böyle daha kısaydı. Hemen bir çırpıda okuyup bitirmiştim ve genelde çok sevdiğim kitaplar zaten. Bu kitabı da gerçekten çok çok seveceğimi de düşünüyorum açıkçası. Konusu da bayağı güzel olduğunu düşünüyorum ve beni böyle ağlatabilir olduğunu düşünüyorum. Çok kısa burayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Tarık Tufan hatıralarla yüzleşmenin, ilk aşkın ve kendini aramanın evrensel hikayesini anlatıyor. Kaybolan yaralı dünyalarda, kırık hayatlarda, saklı hüzünlerde ve İstanbul sokaklarında olan bir roman diyor kısaca. Zaten böyle Tarık Tufan'ın kayboluş, kendini arama, dert, tasa, yani böyle sürekli bir karamsarlık içinde ve ben böyle okumayı çok seviyorum. Bu böyle dramatikleştirmiyor ama çok da böyle net ve güzel anlatıyor. O yüzden sevdiğim yazarlardan. Bunu da çok merak ederek okuyacağım. Bayağı da kalın bir kitap. 390 sayfa.
Ama böyle su gibi akıp akıp gider diye düşünüyorum. İkinci kitabım buydu. Yine Fournier demişken bu ayda bir kitabını seçmesem olmazdı. O da Kuzeyli Anne. Burada da annesiyle alakalı durumları anlatıyor. Yani annesinden bahsediyor. Bu bir romanmış. Normalde böyle hep anlatı okumuştum. Hiç roman okumamıştım. Roman olduğu için ayrıca dikkatimi çekti. Yine her zamanki gibi bayağı boşluklu yazıyor. <laughs> Böyle bir saatte iki saatte okuyabileceğim bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bakalım annesi nasılmış? Bu zamana kadar okuduğum kadarıyla çocuklarından, evlilik hayatından ve babasından bahsetmişti. Burada da annesini okuyacağız. Annesi için oldukça heyecanlıyım. Bakalım annesiyle alakalı neler düşünüyor. Fournier kitabım da bu şekildeydi. Çok merak ediyorum. Bir diğer kitabım ve son kitabım, pardon bir kitabım daha var. Bir tane kişisel gelişim okumak istedim. Zaten ben böyle her ay okumalarımda kişisel gelişimde okumaya çalışıyorum. Hem faydalı olduğunu düşünüyorum. Böyle her kişisel gelişimi okumuyorum ama araştırıp da alıyorum. Bazen çok sevdiğim kişisel gelişim kitapları oluyor. Size de tavsiye ediyorum. Ama bazılarını beğenmiyorum. Hani yine söylüyorum size. Bu kitapta hayır diyebilme sanatı. Ben insanlara hayır diyemeyen insanlardanım. Kolay kolay insanların böyle kalbini kıramıyorum. Sözümü geçiremiyorum. İstediğim şeyleri yaptıramıyorum açıkçası. Bunun bana yarar olabilirmiş gibi geldi. Yani çünkü bu kitaplar genelde şey oluyor. Böyle örneklerle desteklendiği için daha iyi anlatılıyor ve böyle onu yap bunu yap şeklinde değil de örneklerle size gösteriyor neyin ne olduğunu. O yüzden bu kitaplar gerçekten sevdiğim kitaplar oluyor. Mesela şuradan çok kısa okumak isterim birkaç cümle anlayabilmeniz adına. Gerçekten özgür müsünüz? Dilediğiniz zaman dilediğiniz yemeği yiyebiliyor olmak mıdır sizce özgürlük? Toplumsal hiçbir baskı hissetmeden içinizden geldiği gibi giyinebiliyor olmak mı yoksa? Bir hafta sonu tatilinde cep telefonunuzu kapattığınızda mı özgür hissediyorsunuz sadece kendinizi? Hayatınızla ilgili her kararınızı sadece kendinizi düşünerek mi alıyorsunuz? Ben hiçbir zaman kendimi düşünerek almadım bu kararı gerçekten. Kaderinizin ipleri tamamen sizin elinizde mi? Başkalarının sizden yararlandığını düşündüğünüz oluyor mu falan demiş. Çok çok umutlu olduğum kitaplardan bir tanesi bu. Bilmiyorum. Umarım severim ve sizlerle de yorumumu paylaşırım. Ve son kitabım Aylin Balboa'dan ben bu Hikaye Senden Uzun Osman kitabını okuyup gerçekten böyle sevmiştim. Bayağı da altını çizdiğim yerler olmuştu. Sonra o kitabını çok beğenince Ateş Sönene Kadar kitabını da almak istedim. Bu da öykü kitabı. Bunu da zaten çok kısa sevebilirim diye düşündüm. 97 sayfa bir kitap. Böyle bir çırpıda okurum diye düşünüyorum. İçinde de bayağı öyküler varmış. Kaç tane öykü var?
9 tane falan öykü varmış içinde. Ben tek öyküden oluşuyor diye biliyordum. Çünkü bu Hikaye Senden Uzun Osman kitabında tek öykü var. Böyle uzun bir öyküydü. Onu çok sevmiştim. Bu kitabından da bayağı umutluyum. Gerçekten böyle mizahlı bir anlatıma sahip. Diğer kitabında eğer bu da öyleyse severim diye düşünüyorum. Bu kitabı da okuma listeme dahil ettim. Toplamda 5 tane kitap belirledim. Bu kitaplar kesin okumak istediklerim. Eğer bu kitaplar biterse ki Ocak ayında kitaplar bitmişti. 5 tane kitap seçmiştim. Sadece Sabahattin Ali'den o öykü kitabı var ya şurada gördüğünüz. Onları okumak içimden gelmediği için o kitabı okumadım. Onun yerine başka kitap okudum. Sonra bir kitabı daha okumadım. Onun yerine başka bir kitabı okudum falan, değiştirdim. Yani öyle yapabiliyorum bazen. Bunlarda da öyle yapabilirim belki. Eğer sevmezsem ilk 100 sayfa falan okuyorum mesela bazen. Çok ilerlemiyor. Diyorum ki bu kitabın zamanı değil. Bırakıyorum. Gerçekten bazı kitapların zamanı olduğunu düşünüyorum. O kitaplardan bir tanesi de mesela geçen ay seçtiğim Suat Derviş miydi? Evet, onu bekliyorum kitabı. Mesela 20-30 sayfa okudum ve dedim ki bu kitabı ben şimdi okumayayım. İleriki zamanda tekrar okumayı planlayayım. Çünkü zamanı değildi, anlatabiliyor muyum? Bazı kitaplar böyle oluyor. O an sevmiyorsunuz ama mesela bir sene sonra okuduğunuzda daha çok seviyorsunuz. Ben de öyle oluyor. Öyle olduğu zaman da kitapları bırakıyorum açıkçası ve daha sonraya saklıyorum. Hani bu seveceğim kitaplar için yapıyorum. Mesela ben diyorum ki alırken bu kitabı gerçekten severim. Ama o an modum olmuyor ve böyle vaktim olmuyor. Hızlı okumam gerekiyor ya da böyle okumak içimden gelmiyor ve kitaba ziyan olsun istemiyorum açıkçası. Bazen böyle yapabiliyorum. Dediğim gibi bu kitaplar biterse yine kitaplığımdan gelir başka kitaplar seçerim. Ya da okumazsam yine başka kitaplar seçebilirim. O yüzden en az 5 tane belirlemeye çalışıyorum. Aralarında okuduklarınız var mı? Sevdiniz mi? Sevmediniz mi? Yorumlarda yazarsanız çok çok mutlu olurum. Böyleydi. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Hoşça kalın.